Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bekle. Biz bugün ne yapacağız?
Boyama.
Evet, boyama yapacağız. Baskı çalışması yapacağız değil mi? Bu gördüğünüz büyük beyaz bir kağıda çok güzel baskı çalışması yapacağız. Şimdi malzemelerimizi gösterelim mi arkadaşlara?
Göstereyim.
Evet, gösterelim hadi.
Hadi. Canım çekti. Benim sen de düzelttim.
Canınız mı çekti?
Ha.
Çok mu seviyorsunuz limonu?
Eh, bitti. Acıktım. Bitti.
Ay, bitti mi?
Bitti, evet. Bitti.
Tamam, şimdi arkadaşlara malzemelerimizi bir sayalım. Şimdi biz baskı çalışmamızda buradaki malzemeleri kullanacağız.
Gösterelim.
Bekle şimdi Asil, bir sayalım. Burada bir tane elmamız var.
Bu da ameliyat vardı.
Evet, burada süngerimiz var.
Zincirli vardı.
Evet, patatesimiz var.
Patates.
Burada limonlarımız var. Burada böyle bir şekillerimiz var. Balonları kullanacağız. Burada çatallarımız var. Kulak çubuğu var. Burada bir tane ahtapot var.
At, at
Kırmızı bir üçgen, kırmızı bir daire ve mavi kapaklar var.
Böyle.
Aa, şurada da penguenimiz var.
Kabak. Kamera.
Penguenimizin de bu ayaklarını baskıda kullanabiliriz.
Elektrik ben.
Bir de şöyle bir buz kalıbımız vardı. Onun buralarını kullanacağız.
Bakalım.
Şurada da bir rulomuz var.
Tezek.
Peçetemiz bitmişti. Biz de bunu böyle kestik. Güneş şekli gibi oldu.
Geçti.
Bunu da kullanacağız değil mi?
Değil mi?
Evet, başlayalım mı?
Bunu bakalım.
Şimdi önlüklerimizi giyeceğiz, tamam mı? Herkes önlüğünü giyecek. Şöyle. Oy, sevgi saati. <laughs> Hadi başlıyoruz. Önlüklerimizi de giydiler. İlk balondan başlayacaksınız.
Her ilk bölümde.
Tamam, bu malzemeleri biraz bu tarafa doğru çekelim. O alanı size açalım, olur mu? Sırayla hepsini kullanırsınız. Eline bak şimdi. Doğa balonunu tut bir. Şimdi kırmızıyı aldım.
Ben bunu istemiyorum anne.
Tamam, onu al. Dur anneciğim, bekle göstereyim sana bir.
Ben bunu alacağım anne.
Kırmızı.
Ben de kim?
Evet, dur Doğa bir dakika, şurasını bir yapalım.
Kimim?
Bak şöyle boyayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi boya. Asil sen de balonunu al eline.
Bunu mı? Bunu kendim abi.
Şurasını anneciğim, tepesini boya Asil. Gerçi fark etmez, neresini istiyorsan öyle boya. Getir Doğa, iyice bir boyayı almamız gerekiyor, tamam mı? Şu kırmızıyı alalım.
Kızımı koluma şunu.
Dur, şimdi boyayabilirsin.
Az.
Getir bunu.
Ben bir kart bulacağım. Kartı.
Kağıt değil, bunu bastıracağız bak. Doğa gel bastıralım be. Tut bunu.
Ben kartı bulacağım.
Şu fırçayı ver. Getir. Tut.
Ay. Bak böyle olacak, tamam mı? Ama güzelce boyaman gerekiyor. Asil sen de...
Asla
Tamam, sana da elma vereyim mi?
Evet.
Al. Şuraya koy elmayı. Başka fırça varsa ben de onu getireyim. Diğerini boyayayım.
Bitti benimki.
İyice boya ama rengi çıkmıyor ki seninkinin. Bak ben benimkine bakın bir de.
Bana şu bakın. Benimkine bakın bir de. Bana bakın.
Doğa şu iyice boya alacağım. Bak Asil böyle mavi. Bak benimki nasıl belli oluyor. Bak rengi çıkacak böyle.
Ben bak ben
Hayır dur Doğa, onu karıştırma. Şunu boya sen. Kendi elmanı boya.
Rengi çıkacak.
Boya boya Doğa, renkli bir elman olacak. Evet çok güzel. Balonunu ver istersen bu tarafa koyalım. Onu kaldıralım, elmanı boya. Evet Asil bak öyle. Bak gördünüz mü böyle?
Bitti.
Evet oldu. Şimdi al onu eline.
Hadi.
Böyle bastıracaksın. Bastır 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 bastır.
Ben ben ben.
Şöyle kaldırıyoruz.
Ben ben kaldırırız.
Evet. Doğa seninkini de boyamış mıydın bakalım? Oo renkli oldu Doğa'nınki de. Biraz daha boya Doğa. Asil biraz daha boya.
Bastı bunu.
Şöyle.
Şöyle.
Sen de al Doğa boyadan.
Mesela benim bu.
Evet.
Ama onu öyle yapmayacağım.
Nasıl yapacağım?
Şöyle.
Ha, her yerini boyuyorum. Evet bak ben de.
Bana böyle.
Biraz daha canlı renkler alabiliriz.
Ben bak dedim ben bak.
Evet çok güzel oldu Doğa.
Ben benim.
Elmanı da boya iyice. Her yerini boya bak. Bu etraflı boya.
Bakın benim. Yapıştı.
Hayır hayır öyle yenmez o. Evet yapıştırdı Asil. Bastır.
Ben de.
Bastır bastır bastır.
Ben de.
Hmm. Bak yuvarlak çıktı.
Ben senden bakalım.
Yuvarlak çıktı. Evet aferin.
At, at, at.
Tamam elmaları bitirdik. Çok güzel oldu.
Sen nasıl? Çek.
Şimdi Doğa süngerini boyadın mı anneciğim?
Bak, bak Dila.
Evet balonunu bırak elinden. Süngerini boyayalım hadi ver. Al anneciğim oradan şimdi boya. Şöyle batır suya.
Ne batıyor?
Hmm, ben turuncu alıyorum bu sefer. Doğa boya almadın ki.
Ben şöyle. Hadi.
Boya da al.
Böyle.
Hı? Bak böyle Doğa bak. Bak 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 bak.
Ben şimdi yaparım.
Yumuşak bir sünger. Bak çok güzel oluyor. Aferin sana. Ama o beyaz çok açık renk olur. Bak şuradakilerinden alabilirsin, oradaki renklerden. Asil sen de boyuyor musun?
Ben de vururum.
Hmm.
Çek şimdi.
Evet, ben de yapıyorum.
Ben de sana vururum.
Aa, tamam. Hadi boya süngerini, bastıracağız onu.
Sana ben de vururum.
Şu süngerini de boya anneciğim.
Bak ben buladım bunu.
Evet. Şu tarafa bastır bence.
Ama bak.
Boş olan yerlere bastır.
Ben sana sana bana var. Sana var.
Ay, evet, çok güzel oldu.
Ne? Sana bu ne? Sana bu. Bana basma.
Süngerimizi kaldılar.
Hayır, bekle, daha bir tane daha yapacağız.
Sana bu, sana bu.
Tamam, ben de bastırayım. Ay Asil ne güzel bak. Yumuşacık, bize bastırdıkça nasıl güzel şekiller çıkıyor.
Ben de baktım.
Ha, gel seninkini de yapalım anneciğim. Geliyor. Limon geldi. Şimdi limonun bu ortasındaki şekilleri çok güzel çıkabilir. Al bakalım Asil.
Ben bunu acaba azıcıktım.
Al. Ay acıtma, ağzına sürme, onu boyayacağız şimdi.
Bunu da azıcık.
Ha, boyayacağız, ağzına sürme anneciğim. Artık onun işi bitti, sonra yersiniz.
Bir dakika.
Hayır Doğa, hayır alma öyle. Tamam hadi onu koy, boya onu şimdi üstünü. Ver onu benim fırçamı.
Şunu sana ol şunu.
Tamam. Asil şöyle canlı bir renge boyayabilirsin. Belirgin olsun.
Yiyeceğim.
Ha, Doğa bak böyle. Bak. Vay, yeşil bir renk oldu.
Ama böyle de olabilir.
Evet, öyle de boyayabiliriz.
Bir kabak, bir kabak. Ama
Hayır, içine koyma anneciğim Doğa. Şöyle boya anneciğim, fırçayla boyayacağım. Fırçayla Doğa. Gel.
ben buladım.
Ben de boyadım. Gel bakalım nasıl olacak. Oo, öyle değil anneciğim, bastıracaksın nasıl bak. Böyle bastıracaksın.
Anne sen bu, benim bu.
Ay, dur şuralara yapayım.
Benim bu. Benim, benim bu.
Al, tamam.
Sen, şunu burada at.
Ben onu mu yapayım? Tamam.
Sana onu bana. Sana şunu al. Bana şunu al.
Tamam.
Evet.
Fırçan nerede senin?
Nerede?
Al burada.
Burada.
Güzelce boya.
Bir dakika ben de şunu.
Asil bak böyle çıkacak şekilleri. Ben de bunu boyayayım.
Bana bunu ben bunu.
Doğa seninkini boyayalım mı? Şeklini çıkar.
Hadi ben böyle.
Evet yavaş Asil, yavaş kaldır. Bak kaldırdık.
Ama.
Böyle buraları da yapalım. Al oraları da bastır anne. Getir onu, ağzına almıyorsun.
No no no.
Bak boyalı.
No bana mı? Bana mı?
Asil renkli boyayabilirsin. Renkli boyarsan da çok güzel olacak.
Anne ben böyle.
Tamam. Gel senin süngerini de kırmızıya boyayalım. Hadi bana yardım et. Sen de al kırmızı.
Ben
Şöyle şöyle boyayalım.
sonra ben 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 ben
Tamam. Evet o senin. Hadi boya bakalım.
ben şunu boyayacağım anne.
Boyadıysan buraya bastır Doğa.
Ben
Getir şuralara bastır bakalım nasıl şekli çıkıyor. Ay çok güzel. Bir de şuraya. Ay çok güzel. Ay yumuşacık.
ben ben şunu ben de bunu.
Tamam biraz daha boya hadi. Al boyandan. Asil boyuyor musun sen de?
Benim bu.
Hadi bastır bakalım onu, bir şeklini bir çıkar. Evet şuraya bastır. Evet çok güzel, bir de şuraya. Bastır şuraya. Şuraya da bastır. Bir de şöyle onu sürttür şöyle. Bastırarak şöyle şey yap. Getir. Bak bir de şu Asil bak şöyle de oluyor.
Ben ben de ben de.
Aa, sen de böyle yap Doğa.
Tamam.
Oo, Asil çok güzel oldu. Getir ver bakalım fırçanı.
Anne. Anne bak. Anne alaklar dedi değil mi? No.
Gel Doğa sen kendi şeyinden al. Şimdi Doğa'nınkini boyuyoruz. Doğa şundan al, siyahtan al.
Tamam.
Siyah rengi al. Gel şimdi burayı boya. Boya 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 boya.
Sen bu al şunu.
Tamam ben yapmıyorum. Tamam.
Destiler.
Değiştirdik. Boya bakalım biraz daha. Şimdi bastıracağım.
Tıkla.
Evet. Hı? Gel şimdi bastıralım bunu Doğa. Getir şuraya bastıralım. Ver fırçanı da bunu al anneciğim.
Anne bana mı? Bak.
Şöyle bastır bakalım. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Ay kaldır şimdi. Ay çok güzel. Bir daha şuraları da bastır. Evet. Bir de buraya. Evet. Bir de şuraya. Tamam. Oo Asil de bastırıyor. Kaldır Asil nasıl çıkacak? Oo çok güzel.
Ben
Şuradan alalım boyanı. O tarafları da bastırabilirsin.
ben de ben de vururum. Ben de de.
Evet. Bak Asil ne güzel şekli çıktı.
Ben de de bu.
Bastırdıkça şekil daha da belirgin oluyor. Evet. Al bakalım.
Ben de ben de. Ben de
Evet. Şimdi limon bitti. Limonları verin bana. Şimdi başka bir şey vereceğim size. Evet.
vurmadım.
Dur anneciğim, seninkini biraz daha boyayalım. Gel. Kahverengi alalım. Sen de fırçanı al.
Ben, ben keyfine vurdum.
Asil şöyle iyice boya.
Ee, şöyle batırabilirsin diklerini. Ee, başını ver sana.
Evet. Al. Tamam. Boya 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 doğa. Sonra şuralara bastıracağız. Boyadın mı anneciğim? Gel şuraya kapat bakalım nasıl çıkacak şekli.
Bak.
Bakıyorum hadi. Vay çok güzel. Şuraya da bastır Doğa.
Tamam.
Aferin. Bir de şuralara.
Ama böyle de yapabilirsin.
Evet ama öyle çok ıslanır.
Bir şey olmaz. Evet, bir şey olmaz.
Tamam. Onun da şeklini çıkarın. Başka bir şekle geçelim. Tamam. Yanlışlıkla yapmış öyle.
Kendininkini bu.
Tamam. Herkes kendininkini. Doğa boyayla boyayla. Gel. Bak çok ıslanıyor. Kağıdımız yırtılır öyle.
Bana bana olsun benim.
Tamam, al kapağını boya şimdi. Gel renk vereyim sana bir şöyle. Hmm. Dur bekle.
Ben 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 verelim ben.
Şuradan iyice al. Şunu bastırarak al.
Olmuş.
Evet al kapağını boya şimdi. Aa Doğa kapağını ne güzel boyuyorsun. İyice boya, etrafını da boya şuralarını.
Ama şuraya batırdım ben.
Tam batırma anne.
Ben bastım, ben bastım. Batırdım.
Suyunu şöyle şu tarafa al, şu taraftan boya.
Bir dakika.
Hı.
Ee, bak.
Aa boyan gitti öyle bak. Boyaların hep gitti. Suyun içine değil. Boya anneciğim, getir Doğa.
Bir dakika bak. Baba.
Evet getir, bir de şunu da boya bakalım.
Bir dakika. Dedik.
Tamam yavaş. Şuraya boya şurayı. Boya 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 boya.
Bir dakika. Bir dakika. Şöyle benim bu.
Hı?
Sana benim sana burada dedi. Ben sana bunu. Şöyle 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 şöyle.
Bakalım bastır Asil nasıl çıkacak şimdi. Gel şu beyaz yerlere bastır. Oo çok güzel.
Bir kere.
Al çatalın da burasını boyayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Bir tane de ben boyayayım.
Bir kere ben yaparım. Ben de bitti çatı.
Hmm.
Ben de çatalım.
Evet. Tamam vereceğim şimdi sana. Bir tane şuraya bastırayım.
Ben
Bak çizgi çizgi oldu bak.
ben de ben de ben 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 aklı paylaşmak paylaşmak güzel oluyor değil mi?
Bak çok güzel. Al anneciğim. Evet paylaşmak güzeldir.
Bakarsan.
Dur şimdi bir dakika şurayı bir çevirelim. Bir dakika şuraya boyayalım. Bir dakika. Doğa bir çekil anneciğim bu tarafa.
Ben de şunu aldım.
Tut elinde onu sen. Asil. Şunu bir kaldırayım oğlum. Aferin. Şöyle çevirelim Asil. Biraz da bu tarafı boyayalım.
Aa, çok güzel oldu değil mi?
Evet. Dur anneciğim çekil bir. Asil çekil.
Çekildim.
Hı.
Kabakım bak.
Hı. Al bakalım Doğa.
Kabakım. Kabakım no.
Al.
Kabakım burada. Anne o benimdi.
Hangisi anneciğim?
Ha, benim de bak.
Al.
Ben o benim de.
Al çatalını.
Ha, benim de. O benim de.
Evet.
Anne.
Evet boya Doğa çatalını buralarını hep.
Şurasını da boya. Evet.
Hatta ben şunu versene benim.
Tamam, bu senin.
Ben benim bana.
Hadi boya bakalım çatalını. Boyanı al. Boyanı al anneciğim. Bana yardım eder misin Doğa?
Tamam ben de.
Boyayamıyorum. Bak şöyle boyaman gerekiyor.
Hadi ver. Ver ver.
Hadi yardım et. Dur orayı şöyle tut.
Ver.
Hı?
Ben de oturayım. Sana ben de verdim.
Evet, yardım et anneciğim. Hı. Aferin Asil. Bastırdın mı anneciğim? Çatalın mı düştü? Ah. Gel.
Sana.
Bastır bakalım Asil.
Anneciğim hadi onu.
Evet.
Sana versin mi?
Vay, çok güzel oldu. Kaldır bakalım bir. Oo, öyle çizgileri çıkıyor işte. Artık boyaya boyaya boyası tutmuyor.
Aç şunu. Aç şunu. Aç.
Bak çizgiler.
Anne şunu. Hadi.
Çok güzel oldu.
Şurada.
Şimdi patatese geçtik değil mi?
Tamam.
Al bakalım oğlum sen de patatesini. Asil'e de ver.
Ah. Az patates.
Patates adam, patates adam.
Patates adam. Patates.
Gözlerini açmış, öylece kalmış. Aç gözlerini Asil. Kocaman aç. Patates adam, patates adam. Burnunu tutmuş, öylece kalmış. Tut burnunu. Tut. Asil sen de tut burnunu.
Anne.
<laughs> Evet, aferin.
Hmm.
Patatesini boya anneciğim. Hadi Doğa sen de patatesini boya.
Avokado kocaman.
Kocaman oldu, evet.
Kocaman.
Evet Doğa sen de boya. Oo, patatesin rengarenk oluyor yine Doğa.
Ana.
Çok güzel oluyor. Ha, şimdi bastır bakalım patatesini bir Doğa şuraya. Oo, çok güzel. Biraz daha bastır şuralara. Oo, çok güzel. Alkış. Aferin.
Ana şuna.
Hayır, onu olmaz anneciğim.
Ana ana ana.
Şimdi boya onu hadi. Hmm, boyandı mı öyle?
Olur anne.
Aa, Asil çok güzel oldu.
Anne baba anne.
Evet.
Hmm.
<laughs>
Evet, rengi değişiyor. Bak, rengi değişiyor.
Evet, rengi değişiyor öyle.
Elimde.
Ellerini boyayalım mı senin? Getir bakalım. Dur şimdi ellerini boyayalım bir Doğan'ın. Asil sen de boyayabilirsin elini.
Ben de bunu ben.
Dur bekle, öyle kendin boyayamazsın. Benim boyamam gerekiyor. Bekle, ilk bir şöyle silelim.
Ben nasıl?
Hayır hayır bekle, ben boyayayım, sen bastır elini, tamam mı?
Ama
Her yerini boya Asil. Akıtmadan ama kağıdın üstünde yap.
bakın.
Aç. Elini aç, kocaman aç. Kocaman aç, kocaman aç, kocaman aç.
Kocaman kocaman.
Şimdi aç, iyice aç Doğa. Ellerini aç kocaman. Dokunma. Bekle. Heyecanlı mısın?
Yüz.
Aç ellerini.
Hadi şuna da var.
Boya anne. Aç aç, öyle kapatma anneciğim. Hmm, şöyle bir göster şuraya ellerini. Aç. Oo, çok güzel oldu. Şuraya bastırın. Aç kocaman ellerini, şuraya bastır. Oo, kaldır. Ay, çok güzel oldu. Asil sen de şuraya bastır.
Bak anne ben.
Oo, çok güzel Asil.
Ben ben Bir tane bakana çok eğlenceli.
Tamam. Gel Doğa, seninkini boyayayım mı ben yine anne?
Ben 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 de bunu.
Tamam. Ama öyle boyayamazsın ki rahatça.
Ben bunu ben.
Yardım edeyim sana ben. Sen bastır böyle, olur mu?
Anne.
Aa, çok güzel. Gel Doğa, bir de kırmızı yapalım.
Anne şimdi ben bunu.
Asil de yaptı.
Anne ben sana ben. Ne yapayım baksana.
Oraya yapabilirsin. Bak orası beyaz. Şuraya yap anneciğim.
Ben.
Oo. Oo, çok güzel oluyor.
Ben de başlayalım ben.
Sen de şuraya bastır annem. Gel.
Aa, şöyle alır mı?
Ne annem?
Ben de alır mı? Şunu bırak be.
Evet. Getir Doğa, şunu da boya.
Şöyle alır mı?
Olur anneciğim, evet.
Bak şöyle alır mı? Bunu kolay kolay.
Dur.
Bak şöyle alır mı?
Dur bekle. Bekle.
Ama şöyle alır mı?
Olur. Aç annem ellerini.
Anne baba.
Oo. Bastır şuraya. Gel anneciğim gel. Şuraya şuraya Doğa, şuraya.
Anne!
Evet, çok güzel.
Bir de şöyle batıracak olur mu?
Şuraya da bastır Doğa ellerini.
Dur dur dur. Şöyle bırak olur mu anne?
Evet.
Şöyle bırakacak olur mu?
Öyle boyanmaz ki anneciğim.
Sana ben de böyle, sana böyle.
Evet, evet.
Olur böyle.
Bir de benim elimi boyayın.
Hı.
Bakalım nasıl olacak.
Bakın.
Parmaklarımı da. Boya Doğa boya, her yerini boya, ben de bastırayım.
Anne ben.
Kırmızı mı seçtin Asil?
Kırmızı. Anne bastın ben.
Bastıramam, daha buralar boyanmadı. Hı? Biraz daha boyayın. Parmaklarımda boyadınız mı Doğa?
Ne var? Şöyle.
Ay, oram olmaz, oraya değil.
Tamam.
Boya boya boya, aferin size. Bastırayım mı bir?
Bastırın.
Şurayı da boya Asil, parmağımı da boya.
Baba.
Hı, boya Doğa. Evet evet oraları boya. Oo, mavi ve kırmızı.
Bastır.
Şuraya bastırmak istiyorum ben. Şuraya basacağım. Doğa bak. Oo, bastır bastır. Doğa sen de yardım et. Bastır. Şekli çıksın. Tamam. Oo.
Kocaman eli anne.
Kocaman elim çıktı.
Ben de, ben de.
Evet. Tamam. Getir seninkini de boyayalım Doğa.
Şimdi elim de böyle ama olmaz mı?
Tamam. Olur.
Ben de böyle böyle.
Ha, şunu mu boyayayım Doğa?
Şuna, hadi şuna bak.
Tamam, onu boyayayım. Bekle. Yeşil yapalım bu sefer. Kocaman aç ama ellerini Doğa. Kocaman. Aç ellerini. Gel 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 gel. Oo. Bastır bakalım Doğa. Şuraya bastır. Oo, kaldır. Evet. Çok güzel oldu.
Nasıl benim?
Al.
Şimdi de ben. Sana, sana, bana, sana, bana.
Kalmıştı. Al.
Bana.
Bunları da şöyle boyamıza sürelim.
Bana, bana,
Böyle sürdük sürdük sürdük.
Ana!
Evet, çok güzel. Asil bak, kulak çubuğunu aldım bak.
Kaçtı bana.
Onları da böyle böyle nokta nokta.
Tamam.
Al bakalım.
Aradım.
Evet Doğa, aynen öyle. Çok güzel. Nokta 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 yapacağız onlarla. Her yeri boyadık.
Şurada. Böyle. Nokta.
Evet, nokta nokta. Boyandan da al.
Ha, ama şöyle olur mu? Buna bastık.
Evet.
Şöyle elimizi bulaşma.
Evet, elin de boyanıyor öyle.
Şunu şöyle elimi de bula.
Evet, boyayabilirsin.
Ne ne?
Ben de bu güneşi boyayayım.
Ben de düşünüyorum.
Sarı da çok belli olmadığı için turuncuya boyuyorum.
Ben, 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 hemen şunu.
Bakalım bunun şekli nasıl çıkacak.
Ben, anne.
Evet.
Kocaman şekli var.
Şu şeklini boyadın mı?
Evet. Evet.
Evet, çok güzel oldu.
Bu Dursun da.
Hadi bakalım bir de bu şeklimize bakalım.
Evet,
Onu da şuraya yapalım.
benim de bağlı. Ama bunu da bağlamaz.
Evet, bitirdik. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Doğa sen de görüşürüz de.
Kaçış.
Asil sen de sayfamıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. He.